Ben gidiyorum artık. Bu evde iki hafta kaldım ve artık gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın benim canım komşularım. Hoşça kal. Bye bye. Okay? Bye bye.
Bye bye. Hakuna Matata. Hakuna Matata.
<laughs>
Matata.
Hı? Okay. Hadi son kez. Çak. Bir daha. Bam. Bir daha. Ba, jumbo. Çak. Bir daha. Çak. Bir daha. Bam. Hii. Yetmedi mi? Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Sen ooo lan ne yaptın? <laughs> No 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 not anymore. <laughs> Yavaş. Aferin. Bütün günlerim var ya gerçekten böyle geçti. Her evden çıkışımda böyle sürekli oradan mambo, oradan poa falan böyle seslene seslene mahallede böyle bir çıkışım ya da bir girişim falan oluyordu mutlaka. Öyle böyle derken tam olarak iki haftamı burada bitirmiş oldum. Afrika'da, Tanzanya'dan, Tanzanya'nın Zanzibar adasından hepinize selamlar. Böyle çok ani gelişen Afrika seyahatim ve işte geçmiş seyahatlerimin üzerine üzerime çöken yorgunluğu böyle bir adada atlatmak istedim. O yüzden de bu adada en azından böyle iki hafta, üç hafta, bir ay, belki bir buçuk ay falan vakit geçirmek istedim. Onun için de bugün bu videoda sizinle beraber ev bakacağız. Örnek biri size göstermek istiyorum. Şu anda kaldığım yer. Türkiye'den tanıdığım arkadaşım Allah'ım burada kalıyor. Şöyle göstereyim. Bahçesi var. Böyle bir bahçe. Komşular var. iki üç tane daire de bu tarafta var falan. Böyle bir yer. Örnek olarak size burayı göstermek istiyorum. Sadece size oda, tuvalet ve banyo veriyor burası. iki yüz dolara böyle bir odada kalabiliyorum. Tuvalet banyosu da var. Tuvalet, banyo ve lavabo. Bu fiyata iki yüz dolara böyle bir yere kiralayıp bir ay boyunca burada konaklayabiliyorum. Bu elimizdeki bir örnek. Diğeri de dün ben kafede otururken bir kız dedi ki ben yirmi beş euroya kalıyorum. Ayda yirmi beş euro vererek böyle bir cennet adasında kalıyor ama dedi ki orada lokaller yaşıyor. Lokallerin yaşadığı, kaldığı bir yer olduğu için bu kadar ucuz. Ve kız dedi ki benim karşımda duran kız iki haftalığına falan burada olmayacak. İstersen ona bir soralım. Belki onun yerinde kalırsın dedi. Yani düşünün şöyle bir oda iki yüz dolarsa eğer öyle bir oda o fiyata nasıldır? Ben Şey yapamadım tam. Lokaller nasıl yaşıyormuş? Hani e, bu fiyata nasıl kalınıyormuş? Bu videoda sizinle onu göreceğim. Şimdi ben çok merak ediyorum ve zaten buluşma saatimiz de yaklaşıyor. Hazırlanıyorum ve çıkıyoruz. Gidelim bakalım nasıl bir yerde yaşıyorlarmış. Beğenirsek tutarız. Hi, Mambo. Thank you, asante. Bu arada Afrika'ya geldim, adaya geldim falan ama halen daha alışamadım. Böyle yani alışma sürecini henüz atlatamadım. İran seyahatimi bile atlatamadım. Hala kendimi bazen böyle İran'daymışım gibi falan hissediyorum. Gözümü açıp baktım, oha lan Afrika'dayım halen daha falan oluyorum ara ara. Bir süre daha bu böyle devam edecek anlaşılan. Yani bayağı şu an tropikal iklimli bir adadayız. Etrafta zenciler var falan. Ada Afrika'daki böyle en güvenilir, rahat böyle turistlerin takılabileceği mekanlardan birisi. Bu arada biz şu an adanın güneydoğu bölgesindeyiz. Şöyle konuma doğru yaklaşıyoruz. Etrafta yıkık dökük evler oluşmaya başladı.
Hello.
Hi Maureen.
How are you?
I'm good. I come to somewhere but here is like I don't know exactly.
Where are you?
Send me a location again. Bulamadım evi. Kız şimdi geliyor sanırım buraya ve beni buradan o alacak. Arka sokaklar olarak geçiyor burası ve onlar da sanırım buralarda oturuyor. Hi. Mambo. Um, where is the Ananda? Ananda?
Peleke gananda.
Mpeleka kupeleke. Kwenda kwazo.
Peleke gananda.
Ananda?
Ha?
There? Okay. Asante. Is there? There. La herkes farklı yeri gösteriyor. Where? There? Okay.
Ananda. Uko si Ananda ko we. We, Ananda siko ko. Kuja Ananda here.
Huh?
Where are you going?
I'm asking for Ananda.
Ananda is not this side.
And why they bring me that side? <laughs> Okay.
Uh-uh, Ananda is this side.
Okay.
Eh?
Asante.
Go with him, he's just going to wash the car right there.
Okay. Thank you. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Poa poa. <laughs> Poa.
Hello.
Hi.
How are you, my friend? Give me five.
Hi.
How are you?
<laughs> I'm good. How are you?
I'm good.
Good.
Are you going? Ananda.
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 There?
Go there.
There.
Yeah, follow me.
Okay.
Hey! This my for my home.
Your home there?
Yeah, this.
Are they your uh, brothers, sisters?
Yeah, the, the brothers and sister and one sister.
Uh-huh.
Yeah. My name is Kimeme.
Kimeme.
Yeah.
Nice to meet you. I'm Nurgül.
Um?
Mm, my name is Nurgül.
Nurgül.
Yes.
Where do you come from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Oh, Turkey. So welcome, my friend Paje.
Turkey. Thank you. Asante.
Hakuna Matata pa Zanzibar.
<laughs> Yes. <laughs> Hakuna Matata.
Yeah, Hakuna Matata.
Şimdi Morin'le buluştuk ve beni eve doğru götürüyor. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Ben de merak ediyorum. Odası çok dağınıkmış şu anda. Böyle taşınma sürecinde olduğu için kusurumuza bakmayın dedi. Dedim bakmayız. Şimdi gidiyoruz. Bakalım bizi nasıl bir yer bekliyor. Here.
I think there is no power.
Uh-huh. No power.
The power has just gone right now.
Jumbo.
Hi, Pa, Pa, Pa. How are you?
Five.
Mambo.
Eight.
Good?
Good.
Good. <laughs> Yeah, very, very hot.
Baba. Baba.
Yes.
Uyaba.
What?
Uyo.
<laughs>
Eh.
Bunlar da komşularım oluyor. Is he, is she will be my neighbor?
Yes.
<laughs> Okay.
Uya baba.
Ah, rafiki.
Mambo.
Hello, how are you?
Hi, I'm good. How are you?
I'm fine, welcome.
Thank you.
Yeah, the new friend?
So this is where Stella yeah, Stella, and she stays there with her father and mother.
So, Stella stay here. Okay. Okay. Okay.
And there is this room, but no one stays here. This room, but no one is staying here.
Uh-huh.
Just like an empty room.
Okay. Here is like garden.
Yeah, yeah, where you can put your clothes, the toilet.
Toilet.
Mm-hmm.
Tuvaletimiz.
And the shower?
Yeah, there's no shower.
There is no shower?
No shower here.
What?
So what you do, what you do is you take a bucket, you put water, you take a bucket, you put water, and you use this like to,
<laughs> Yes. Mm-hmm. We take shower here.
yeah.
Yeah? Okay. <laughs> From?
So you, you take water like here or that, then you put in a bucket, then you take shower.
Mm-hmm.
Or you will be taking shower at summer, summer dream.
Uh-huh. Summer Dream. Uh-huh, yeah, I know that place.
Yeah, Spella will, yeah, that's easier because,
Uh, hi. <laughs>
because they have, uh, warm water and they have a shower.
Mm-hmm. Okay. Hey. <laughs> Chris. Chris. <laughs> Şimdi olayı şöyle bir Türkçe açıklayayım size. Burada benim tanıştığım, dün kafede tanıştığım arkadaşım oturuyor. Onun hemen karşısında da Morin oturuyor. Morin on dört gün boyunca burada olmayacakmış. Ben de onun yerine kiralayacağım. Hemen şu bebe ve ailesi şurada oturuyor. O tarafta gördüğünüz gibi işte, e, tuvalet, banyo falan öyle bir yer. <laughs> Fiyat konusunda da önce elli dolar dedi iki hafta için. Normalde burasını yirmi beş euroya kiralıyor kendisi ama işte eşyalarım var falan dedi. Eşyalarım var dedi de işte şey, yatak süngeri şey falan. Öyle en sonunda iki hafta için yüz bin Tanzanya şilinine anlaştık. O fiyata okey dedim. You made this too?
Like I, I buy this, then I put the beads, the, the shell.
Aha. And you sell in Zanzibar?
Yeah, I sell everywhere.
Aha.
Yes.
Handmade. How much you say for, for example, for this flip-flop?
Eight dollar.
Eight dollars. How about this?
Uh, that, that one too, the same price.
Same price. So I'm leaving now and I will let you know.
Cool.
Okay.
Yeah.
Thank you so much and nice to meet you.
Yeah.
And see you after two weeks.
Yeah, I see you.
<laughs> Okay. Bye bye.
Good.
Komşularım mı olacaksınız siz benim ha? Sizi yemez miyim ben? Sizi yemez miyim ben?
Sizi yer sümüklü. <laughs> Sümüklü. Böyle bir yer işte. Vallahi bilmiyorum, içime sindi gibi. Bir de böyle değişik bir deneyim olacak benim için. Lokal bir yerde lokallerle beraber yaşayacağım. İşte bunlar komşularım. Burası da olursa eğer evim olacak. Bu arada etrafta şöyle adanın sokak köpekleri var. Yani bildiğin sokak köpeği diyebilirim. Çünkü böyle bazen sürüyle bazen çöpleri karıştırarak falan böyle etrafta sürekli böyle öküzleri görebiliyoruz.
Eh, Juma ile jivgana ni mwana kuja siku ya pili.
Çok sıcak. Birkaç gün sonrasından hepinize selamlar. Şimdi ben değerlendirdim. Bir daha ev aramadım. O evle bu ev arasında bir değerlendirme yaptım ve kararımı diğer evden yana kullandım. Şimdi bugün o eve doğru taşınıyorum. Eşyalarımı falan yerleştireceğim. Taşınıyorum dediğim iki sırt çantamı oraya götürüyorum. Oraya gidiyorum yani. Hadi gidelim. Ayrıca bugün adaya veda eden arkadaşımız Allam. Yolun açık olsun. Türkiye'ye gidiyor.
Türkiye.
Anahtar komşuda. Bella. Okay.
Hey!
Hey, how are you?
Good, good.
<laughs> I'm sorry. I was...
No, it's good. It's all good.
It's okay?
Yes, sure.
<laughs> Say hi to them.
Hi, hi.
<laughs> Okay.
I'm just from shower, aka bucket.
Okay. <laughs>
Okay.
Wow, I'm so excited for my new home.
Local room.
Yeah. Ve evet, işte benim yeni evim. Evim burası. Yerleşiyorum. Komşularım da var. Güzel.
No, Nini. Nini.
Nereye? Nereye? <laughs> Bak görüyor musun? Kim var orada? He. <laughs> Aynen. Şuraları ör şuradan. Şuradan topla. Hah, aferin. Sizi hemen komşularımla tanıştırmak istiyorum. Komşumuz Şipela'nın erkek arkadaşı Patrick. Burada bize yemek hazırlıyor bugün için. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bizim Türkiye'mizde olmayan bir garip yiyecek bu. Bu bildiğiniz ağaç kökü aslında. Dış kabuğunu soyup buna kasava diyorlar. Böyle bildiğiniz bir ağacın kökünü böyle e, pişirip yiyorlar.
We mix uh, coconut and uh, banana, green banana and uh, cassava.
I think the banana also is different, huh?
Yeah, it's green, green.
It's not a soft banana.
Yeah, this is green, green banana.
Yeah, green banana.
Yeah.
And You take the skin off.
Yeah, yeah, yeah.
So now we go for water.
Yeah, we go to look for water.
Yeah, okay, let's go.
Let's go.
Şimdi Nia ve babası Michael'la suları almaya gidiyoruz.
Yeah.
Mambo.
Twende zetu. Kachote maji. Kachote maji. Nasikia. Mbona paka? Paka.
<laughs> Okay. Okay. See you. <laughs> Abi mahalle böyle bu arada. Şey yani insanlar çok yan, e, cana yakın ve sürekli böyle sağdan soldan sana mutlaka selam veriyorlar.
This is our well where we get our water.
Aha. Okay.
Yes, we have this long string for fetching.
Hı hı.
Yes. Uh, how we do it. We don't have any panels, so we just need to be, to make sure we are accurate. <laughs>
Hı hı. You just stand inside.
Yeah.
Can I? Yeah.
Yeah. So we get water here.
Okay.
So we have to wait a little bit. Good.
For full.
Yeah, for it to be full, because sometimes it's it just floats on top.
Mm-hmm. Is this water drinkable? You think?
Some of people are drinking this one, even without boiling, and they are surviving without any problem.
Yeah, drinking. Mm-hmm.
Yeah, sometimes we buy from the market, but when you don't have like enough cash, you drink this one.
For drink. Uh-huh. Yeah.
<laughs>
<laughs> But I think it's look pretty clean, you know. It's uh,
Yeah, because it's I think it's more natural.
yeah, natural.
So and okay.
Just will send like this and
Yes, you just release it. Just release it. Yeah, okay.
yeah, like this.
Good, good, good. Good.
Yeah.
Yeah.
All the neighborhood is take water like this, huh? To their home.
Yes. Yeah, to their home, and it's for different uses, from drinking, cooking, wash,
Uh-huh. Nobody have in their house any water like in the
water taps.
yeah.
Yeah, some, some they used to have, but from like three months now we have problem, you know, with water system.
Mm.
So this is how we survive, from the water in the wells like this. So
For three months.
for like three months now.
Yeah.
So We have no way out. It's <laughs> as long as we have alternative, we are surviving with this. We take our cover so that the, it won't get dust.
Okay. Oh, look at that, Zito. Oh, but I'm strong.
Oh, okay.
Yeah. <laughs>
Good. That's perfect. Hello. You can see on the, the sides. Oh.
Yeah.
But always it's better to carry both sides because it will give your body a good balance. It's a good exercise. <laughs> It's a good exercise, though it's kind of paining in the beginning.
Yeah, it's <laughs> but painful exercise.
In the beginning, yeah.
<laughs>
But for me, I can do it for the whole day without feeling any pain because my hands are used to it, you see?
Gerçekten ağır ama bu arada. <laughs> Şimdi şöyle bu suları alıp alıp böyle tek seferde değil tabii ki.
So,
Birkaç sefer gidilip bu bidonlar dolduruluyor. Doldurulup buraya getiriliyor. Burası da burada evin içinde kullandığımız ana, ne diyeyim size, ana böyle birikim yeri. Sonrasında işte buradan alıp suları hangi ihtiyacımız varsa o ihtiyaca göre kullanıyoruz. Yani burada o suyla e, eşi var mesela. Eşi çamaşırını yıkıyor, bulaşığını yıkıyor. Duşlarını da burada alıyorlar. Her işlerini burada biriken bu suyla hallediyorlar.
nice. Okay, okay, taratibu.
<laughs>
Pole pole. Sorry. Taratibu hivi.
Hadi koy bakalım sen de.
Nzuri.
<laughs> Nzuri.
Good yeah. Nice.
Bravo.
Bravo.
<laughs> Bu arada da burada bir yandan yemeğimiz pişiyor. Oo. Ve yemeğin son hali de böyle bir şey. Şu gördüğünüz şunlar muz. Şunlar da o bahsettiğimiz ağaç kökü. Tuzlu, tatlı değil. Ve ayrıca kokonat suyu da var. Tuzlu yani, böyle bildiğiniz tuzlu, hafif baharatlı bir yemek. Tadı şeye benziyor. Bildiğiniz pişmiş bir tane böyle bir patates yemeği vardır ya, ama salçasızını böyle bir tahmin edin. Öyle bir patates yemeği gibi bir şey. Anlayacağınız buradaki yaşamım bu şekilde. Lokallerle beraber e, burada böyle bir yaşam deneyimliyorum. Fiyat çok uygun olduğu için seçmiştim ama aynı zamanda deneyimlemek istediğim için, böyle bir deneyim yaşamak istediğim için seçtim burayı. Gerçekten birçok şeyin değerini daha iyi anlayabiliyorum. Bir süre Afrika'dayız ve farklı farklı yerlerinde bambaşka deneyimlere ortak olacağız sizinle beraber. Benimle kalın, bu kanalda kalın ve hoşça kalın deyip kendinize iyi bakın deyip görüşürüz deyip bu videoyu bitiriyorum.